Osman Paşa Demirkapı'ya varınca etrafa gönderdiği imdat isteme haberleri üzerine on beş bin kadar Nogay ile Dağıstan Emiri Şemhal'in gönderdiği on beş bin Trendaz kahraman gelip yetiştiler. Bu taze kuvvetler gelince Özdemiroğlu hemen Adil Giray'ın öcünü almak için Karabağ üzerine yürüyüş hazırlıklarına başladı. Fakat o sıralarda İran ordusunun Kazvin'e çekildiği anlaşıldı. Osman Paşa'nın komutasındaki kuvvet ise İran'ın merkezine kadar sokularak düşman aramaya yeter sayıda değildi. Çaresiz ordu komutanı Mustafa Paşa'nın hareketini bekledi. Fakat bu arada vakitlerini de boşa geçirmedi. İleride savaş başladığı zaman ordunun ikmal işlerini ve dayanaklarını şimdiden emniyet altına almak için Dağıstan beylerini birer birer ziyaret ederek tatlı sözler ve ihsanlarla gönüllerini aldı. Paşa bu ziyaretlerden döndüğü zaman vücutça hayli zayıflamış, yüzüne bir solgunluk, zihnine dikkat gözünden kurtulamayacak derecelerde hafif bir durgunluk gelmişti. Yakın adamları bu değişikliği ordu komutanı Mustafa Paşa'nın istediği kadar süratle orduya çıkmamasına ileri gelen üzüntülerine verdiler. Özdemiroğlu'ndaki değişiklik gerçi bununla da ilgiliydi. Ordu komutanını adeta içerliyordu. Bunun için Demirkapı'ya geldiği günden beri Lala Mustafa Paşa'yı bayağı yok farz ederek genel durumu ve düşüncelerini doğrudan doğruya İstanbul'a bildirmeye başlamıştı. Fakat asıl sebep o değil, hiç umulmadık bir gönül meselesiydi ki onu da ancak Cezmi keşfedebilirdi. Osman Paşa savaş meşguliyetlerinden ve politika işlerinden boş kaldıkça gönlünü biraz ferahlatabilmek için tenha bir yere çekilir, biraz saz dinler, birkaç kadeh içer, sonra yakınlarından birinin dizine veya omzuna dayanarak bir parçacık uyur. Ondan sonra ya işi veya ibadetiyle meşgul olurdu. Cezmi ise savaş günlerinde paşanın emir subayı, iş zamanlarında fikir yardımcısı, eğlence alemlerinde de kadeh ve sohbet arkadaşı olacak kadar itimat ve sırdaşlığını kazanmıştı. Yine böyle bir içki sofrasındaydı ki paşa her zamanki gibi biraz eğlendikten sonra mecliste bulunanlara istirahat için izin verdi. Yanında yalnız Cezmi'yi alıkoydu. Başını Cezmi'nin dizlerine dayadı. Fakat bu defa uyuyacak yerde savaş durumuna ve zapt edilen memleketlerin elde nasıl tutulacağına dair uzun uzun görüşmelere ve bu konularda Cezmi'nin de fikirlerini sormaya başladı.
Cezmi Paşa'nın hiç adeti olmadığı halde böyle vakitsiz açtığı konuşmanın sonu nereye varacağını bekliyor ve bu merak arasında komutanın sorularına da alelacele bulabildiği cevapları veriyordu. Paşa ise giriştiği meselenin detaylarına da temas ederek konuşmayı uzattıkça uzatıyordu. Nihayet bahsi döndürdü, dolaştırdı. Şirvan'ın ileride daha emniyetle elde tutulabilmesi için Şemhal oğulları ile bir akrabalık kurmaktan başka çare olmadığını söyledikten sonra, rahmetli babam da Mısır'dayken Abbas oğullarından rahmetli annemle evlendikten sonra bir kat daha itibar kazanmış ve Yemen'deki başarılarını da ancak bu sayede elde etmişti. Şimdi ben de Şahmanoğullarından bir kadını alırsam bütün Çerkezleri ve Dağıstan halkını kendime candan, gönülden bağlarım. Bu suretle İran'ın başına büyük işler açarım sözleriyle fikrini açıkladı. Cezmi bu sözlerin altından ne çıkacağını birden kavrayamadı. Paşa'nın sözlerini her türlü gizli düşüncelerden uzak, politik bir tedbir diye mütalaa etti. Fakat bilmem, Şemhaloğullarından böyle bir kadın var mıdır diye sordu paşa. Evet, Şemhal'in kardeşi Tocalavik'in güzel bir kızı olduğunu söylediler. Ben de evinde misafir kaldığım gece uzaktan böyle bir karaltı görmüştüm cevabını verdi. Cezmi'nin zihnini bu karaltı görme meselesi çok kurcaladı. Hele göz ucu ile biraz dikkat edip de paşanın yüzünün sarardığını, dudaklarının hafif hafif titremeye başladığını görünce paşanın bu kızı sevdiğini derhal anladı. Bu tahmininde gerçekten de yanılmamıştı. Paşa daha yirmi yirmi beş yaşlarındayken yüksek komutanlar sırasına geçmiş, hayatını orduya vakfetmiş, bütün gençlik emellerini ve dünyanın bütün lezzetlerini devlet hizmetinde çalışarak iyi bir ün kazanmaya feda etmiş. Ömrünün baharını Yemen çöllerinde soldurmuş, yaratılışındaki olanca aşk ateşini, olanca sevme kabiliyetini daha kırk beş kırk sekiz yaşlarına gelmeden kalbinin derinliklerine gömmüştü. Şemhal'in güzel yeğenini gördüğü zaman kalbindeki aşk ateşi birden şiddetle alevlenmiş, bütün vücudunu sarmıştı. İnsanoğlu ihtiyarlaşa bile gönlü kocamıyor. Hem zaten Osman Paşa gönül meselelerinden uzak kalacak yaşta da sayılmazdı. yirmi yirmi beş yaşlarında bir delikanlı gibi kanı kaynıyor, bütün sevme kabiliyetiyle ve bütün vücuduyla aşka susamış bulunuyordu. Gördüğü Rabia Mihridil Hanım ise öteden beri güzellikleriyle meşhur Dağıstan kızlarının belki en güzeliydi. Hatta güzellikte akrabası Perihan'dan bile daha üstündü. Yüzü gibi ahlakı da güzeldi. Hatta o vakitler Yunanlar gibi, Macarlar gibi, İtalyanlar gibi, Çerkezler gibi güzelleriyle meşhur milletlerin en güzel, en azılı kadınlarıyla dolu bulunan İstanbul'a geldiği zaman başkentin en seçkin güzelleri bile onun güzelliği karşısında güneş doğunca siliniveren yıldızlar gibi gözden kaybolmuşlardı. Devrin tanınmış şairleri onun hakkında birçok aşk şiirleri yazmışlar ve tanınmış bestekarlar da bunların birçoğunu bestelemişlerdi. Özdemiroğlu gibi metin kalpli, ağırbaşlı, ciddi bir askerin nasıl olup da böyle delice sevdiğine şaşmamalı.
Aslanlar da ava çıktığı zaman güneşe bakarlarsa gözleri yaşarmamak mümkün müdür? Cezmi o güne kadar ciddi bir gönül meselesiyle karşılaşmadığı için paşanın bu halini tuhaf bulmuş ve Şirazlı hafızın "Pirane serem, ışığı, cevani beşer üftat, vanarız ki derdil bi nehüftem bider ufta" beytini birkaç defa içinden tekrarladı. Paşa'yı açıktan açığa tarize cesaret edememekle beraber halden anlamaz görünmeyi de küçüklük saydığı için olanca şairliğini ele alarak konuşmasına başka bir akıcılık ve tatlılık vererek, "Paşam," dedi, "ne bahtiyarmışsınız ki devletimizin koruyucusu, adaşınız Sultan Osman Gazi mazhariyetinde yaratılmışsınız. Onlar da sayın eşlerine misafir bulundukları yüksek bir dergahtan seçmişlerdi. Soylarından şu koca imparatorluk meydana geldi ve halifelik de onlara nasip oldu. İnşallah paşamız da beğenip arzuladığınız nurdan vücudu, hani şu gördüğünüzü demin beyan buyurduğunuz karaltıyı alırsınız da bu millete, bu devlete hizmet edecek kıymetli bir sülale bırakırsınız. Toça Lavik kızını Osmanlı padişahının ve halifenin krallarından daha şerefli, anlı şanlı bir vezirine vermeyip de kime verecek? Şemhal hem kendinin büyüğü, hem Dağistan'ın hakimi, hem de Sünni iken yine kızı Şii Şah'ın nikahı altında bulundu" gibi kandırıcı sözlerle paşanın arzusunu destekler görünmeye başladı. Paşa ise Cezmi'nin imalarını hafif bir gülümsemeyle karşılayarak, "Benim zannıma göre de Şemhal ve yakınları bu isteğimize hayır demeyecektir. Kızı babasından istemek için tarafından seni vekil göndermeye uygun buldum. Lakırdıyı açtığımda bunun içindi." Deyince Cezmi, paşa nezdinde haiz olduğu emniyet ve sırdaşlığın böyle yeni bir delili karşısında gerçekten minnettar olarak bu vazifeyi memnuniyet ve iftiharla kabul etti. Hemen ertesi günü yanına iki şahit alarak Toca Levik'in karargahına gitti. Şemhal ve etrafındakilerin en büyük arzuları İran'ın tahakkümünden kurtulmaktı. Bunun da biricik çaresi Osmanlı Devleti'nin himayesine ve yardımına sığınmaktı. Bundan dolayı Cezmi'nin teklifini büyük bir memnuniyet ve sevinçle kabul ettiler. Bu suretle Cezmi vazifesini kısa bir müddet içinde ve tam bir kolaylıkla tamamlamış, bir hafta sonra da gelinle beraber Demirkapı'ya dönmüştü. Osman Paşa böylece muradına kavuşmuş, Mihridil de böyle anlaşanlı ve her bakımdan değerli bir kocaya düştüğü için son derece sevinmişti. İkisi de bahtiyardılar. Şu fani dünyada her aile onlar kadar bahtiyar olsaydı, yeryüzü bir cennete dönerdi.
İran ordusu Karabağ'dan Kazvin üzerine çekilirken Şehriyar her konakta bir fesat ve münasebet düşürerek Adil Giray'ın yanına gidiyor. İran'da gerek şahı gerek devletini kendi idare ettiğine dair türlü türlü izahat veriyor. Savaşa, barışa, ittifak meselelerine ve bilhassa Kırım Hanlığı'nın gelecekteki durumuna dair ipe sapa gelmez birçok şeyler söylüyordu. Bu konuşmalar sırasında şahın körlüğü bahis konusu oldukça körlüğün güzel bir yüzü ne kadar çirkinleştireceği, fakat şah zaten doğuştan çirkin bir adam olduğu için körlüğün yüzüne daha fazla bir çirkinlik ilave etmediği hakkında uzun uzun izahata girişiyor. Arada bir baygın bakışlarla ve imalı sözlerle Adil Giray'a aşkını ihsas etmeye çalışıyor. Konuşma esnasında örtündüğü carı düzeltmek bahanesiyle güzelliğini gösterme çabasından da geri kalmıyordu. Adil Giray soy bakımından Tatar fakat bütün kalbiyle Türk olduğu için işittiği sözlerden Türkiye hesabına mümkün mertebe faydalanmakla beraber Kırım'ın bağımsızlığı meselesine hiç yanaşmadığı gibi Şehriyar'ın manalı bakışlarına ve meftunca işvelerine dikkat bile etmiyordu. Şehriyar gerçekten güzel bir kadındı fakat Adil Giray'ın beğeneceği gibi ahlak ve ruh güzeli değil, vücut güzeli, şehvet güzeliydi. Bundan başka yaşları arasında da büyük bir fark vardı. En azından Adil Giray'ın annesiyle yaşıttı. Şehriyar'ın bir şeytanlığı da Gazi Giray'a karşı tutumuydu. Kazvin'e vardıkları zaman iki kardeşi aynı derecede ağırlamak, aynı dairede bulundurmak ve hiç olmazsa daima beraber bulunmalarına müsaade etmek yüksek mevki sahiplerinin hatırlı esirlerine karşı öteden beri gösterdikleri bir nezaket icabı olduğu halde Şehriyar buna bile mani oldu. Çünkü Adil Giray'dan umduğu gizli yakınlığı Gazi Giray belki engel olabilirdi. Onun için iki şehzadenin arasında güya ahlaki bir fark varmış gibi göstererek haklarında yapılacak muamelenin de birbirinden farklı olması tezini ileri sürdü ve muvaffak da oldu. Adil Giray'la konuşurken gayet nazik ve saygılı davranıyor ve şehzadeyi de terbiyesi icabı kendisine karşı nazik davranmaya mecbur bırakıyordu. Halbuki Gazi Giray'ı gördükçe bilakis kinayeli, imalı, bir takım acı sözlerle gururuna, vakarına, haysiyetine dokunuyor. Ondan da aynı mukabeleyi görüyordu. Kazvin'e yaklaşıldığı sırada Mirza Süleyman başarısını halka göstermek düşüncesiyle iki şehzade esirler gibi Hamza Mirza'nın önünde elleri bağlı yan yana yürüterek vahşice bir gösteri tertiplemek istemişti. Hamza Mirza ile annesi başka başka düşüncelerin tesiri altında buna şiddetle mani oldular. Hamza Mirza da gerçi zalim bir adamdı fakat böyle alçaklıklara tenezzül etmeyecek kadar yüksek ruhluydu. Şehriyar'a göre ise Adil Giray'ı zerre kadar incitmek, kendi kalbini yaralamak demekti.
Bundan dolayı vezirin bu fikrine ana oğul ikisi de şiddetle karşı koyuldular. Tertiplenen alayda Hamza, Mirza, Adil Giray'a sığama, Gazi Giray'ı da soluna alarak Kazvin'e üç şehzade beraber girdiler. Şehriyar Kazvin'e varıp da Şah'ı görünce savaşın nasıl cereyan ettiğine ve dönüş sebeplerine dair kocasına gereken tafsilatı verdi. Sonra bir münasebet düşürerek sözü esir kardeşe getirdi. Her sözünü Hamza Mirza ile Mirza Süleyman'ı şahit göstererek Adil Giray'ın olağanüstü cesaret ve kahramanlığını, kültürünü, iyi ahlakını, terbiyesini uzun uzadıya övdü. Onun gibi yüksek bir insana esir bile olsa saygı göstermek şahın namusu icabı olduktan başka, gönlünü İran'a bağlamak ve bu suretle Osmanlı Devleti'nin başına Kırım üzerinden bir kargaşalık çıkarmak ümidi de mevcut olduğunu ve bunun için derhal teşebbüse girişmek gerektiğini sözlerini ilave etti. Binaenaleyh Adil Giray'ın saray içinde bir daireye misafir edilmesi ve göz hapsinde tutulmakla beraber o bile kendine sezdirilmemek için yanına serbestçe girip çıkabilmesine izin verilmesi tezini savundu. Gazi Giray'a gelince, kendisinin tahrik neticesi olarak birkaç sertçe muamelesinden haşin tabiatlı ve terbiyesi kıt olduğuna dair bir takım deliller saydı, döktü. Fırsatını bulur bulmaz kaçması da ihtimal dahilinde olduğuna ve Şehzade Beyazıt yolunda bir takım taraftarlar peyda etmek ve ihtilallerle uğraşmak gibi hallerden çekinmeyeceği kendince muhakkak bulunduğuna dair bir takım kandırıcı sözlerle Şah'ı ikna etti. Onun da Kahkaha Kalesi'nde hapsedilmesi uygun olacağını bildirdi. Gerek Şah gerekse Veziri Mirza Süleyman, Şehriyar'ın gizli emellerini keşfedilecek kadar anlayışlı olmadıklarından bu konudaki sözlerini hakikatin ta kendisi, düşüncelerinde en doğru tedbir saydılar. Yalnız Hamza Mirza, Matbutabat Savaşı'nda Gazi Giray'ın ne cevherde bir kahraman olduğunu yakından görmüştü. İnancına göre böyle kahramanların affedilmesi gerekeceğini ileri sürerek Kahkaha'ya gönderilmesine razı olmak istemedi. Fakat annesinin şeytanca tasavvurlarını önleyemeyeceğini bildiğinden o da daha fazla ısrar etmedi. Bu konuda susmayı daha uygun buldu. Kazvin'e vardıklarının ertesi günü Gazi Giray'ı Kahkaha Kalesi'ne gönderdiler. Adil Giray'ı da saraya misafir ettiler. Arzu ettiği zaman kendisiyle kolayca görüşebilmek için Şehriyar, Adil Giray'a sarayın diğer kısımlarıyla pek ilgisi olmayan tenha bir dairesini tahsis ettirmişti. Kurnaz kadının münasip gördüğü bu kısım harem ve selamlık daireleri arasında ve bahçe üzerinde vaktiyle Şah Tahmasp'ın içki alemleri için hususi olarak yaptırdığı köşk biçimi bir daireydi. Duvarlarında bir takım çini nakışlar arasında içkiye ve aşka dair altınla yazılmış gayet nefis beyitler vardı. Yerlerde İran'ın en kıymetli halıları seriliydi. Adil Giray'ın muhafızlarını da hizmetçi suretinde göstermek bahanesiyle Şehriyar seçmişti. Bundan maksadı dairenin etrafında kendi yakın adamlarını yerleştirmekten ibaretti.
Şehriyar bu tertipleri tamamladıktan sonra bir gün saltanat ailesinin bütün mensupları Şah'ın huzurunda bulundukları sırada yine Adil Giray meselesini açtı. Türklerle devam etmekte olan savaşa ve gelecekte alınması gerekli tedbirlere dair yolda gelirken Adil Giray'la birçok defalar görüştüğünü ve bu konudaki görüşmelerin devamına Şah tarafından izin verilirse sonucun İran için çok hayırlı olacağını söyledi. Diğer saltanat azaları da fikirlerini söylediler. Yalnız Perihan hiçbir şey söylemedi. Fakat Şehriyar'ın bu teşebbüsünde gizli bir maksadı olduğunu derhal anlamıştı. Çünkü kadın özel bir çıkarı olmadıkça kılını bile kıpırdatmayacağını gayet iyi biliyordu. Onun için Şehriyar'ın tutumu Perihan'ın gözünde mutlaka çözülmesi gereken bir problem şeklini aldı. Bu problemi çözebilmek için de dışarıdan ipucu aramaya lüzum yoktu. Mesele doğrudan doğruya Adil Giray ile ilgili olduğu için her şeyden önce onun nasıl bir adam olduğunu öğrenmek daha uygundu. Adil Giray'ın durumunu incelemek kendisi için gayet kolaydı. Çünkü şehzadeyi esir edip getiren Hamza Mirza, Şah İsmail'in tahta çıkışı olayında gösterdiği olağanüstü hareketlerden biri, Perihan halasını, kadınıyla İran'ın en büyük kahramanı sayıyor, hanedan azasının hepsinden çok onu seviyor, bir dediğini iki etmiyordu. Bu düşünceyle Hamza Mirza'ya bir gün mükemmel bir ziyafet verdi. Ziyafet esnasında daha bu yaştayken girdiği ilk savaşta gösterdiği maharetlerden, kahramanlıklardan bahsederek kendisini hayli övdü. Her İranlı gibi Hamza Mirza da övülmeye bayılırdı. Perihan onun en zayıf damarını yakalamış, sinirlerini gıdıklayan birçok övme sözleriyle Mirza'yı adeta memnuniyetinden bayılacak derecelere getirmişti. Yapılacak iş tam kıvamındaydı. Asıl maksadını hiç belli etmeyerek şöyle bir konuşma kapısı açtı. Kazandığınız zaferin en ziyade takdire değer bir tarafı olan karşınızdaki askerin durumudur. Esir ettiğiniz Hanoğulları, Türklerin en kahraman komutanlarındanmış diyorlar. Hamza, ben Türklerin başka askerlerini, başka komutanını görmedim. Fakat bu delikanlılar Ali Hakkı için gerçekten kahramandırlar. Annem bilmem hangi akla hizmet ederek Gazi Giray'ı kahkahaya gönderdi. Acısı hala içimden çıkmıyor. Perihan. Demek ki siz Gazi Giray'ın cesaret ve kahramanlığını daha çok beğendiniz. Hamza. Hayır hayır, dünyada Adil Giray'dan üstün, hatta ona eşit bir tek insan mevcut değildir. Fakat Allah için öteki de son derece cesurdu. Perihan. Adil Giray'ın o kadar kahramanlık neresine yakışıyor? Kısa boylu, kambur bir adammış. Hamza gülerek. Size onu kim söyledi? Ben hayatımda o kadar yakışıklı, o kadar Levent bir genç görmedim. Perihan. Adil Giray genç mi ya? Hamza. yirmi üç yirmi dört yaşlarında, gayet yakışıklı, gayet hoş sohbet, bilgin, anlayışlı, şair ve kahraman. Kılıç gibi kalemde eline ne kadar yakışıyor, kudret eli. Bu kadar faziletleri değme bir vücutta bir araya toplayamaz.
Perihan gülümseyerek, ne acayip şeyler. Biz bu hanedanda sanki yabancıymışız gibi sarayımızda misafir olanların yüzünü bile göremiyoruz. Gençsek çocuk değiliz ya. İktidarımızı ise daha on sekiz yaşındayken göstermiştik. Görüşmelere biz de katılsak ne olur sanki? İşin devletinize fayda sağlayacak taraftarlarını görürüz zannederim. Hamza, annem bu işlerde gerçekten münasebetsizlik ediyor. Babam zaten kör, vezir de tecrübesiz. Benim elimden bu gibi işler gelmez. Yalnız biraz savaşabilirim. Hepsi o kadar. Devlet işlerini şimdiye kadar hep annemle siz idare edip dururken Kırım meselesine neden karışmayacakmışsınız? Ne vakit isterseniz emredin. Ben götürür, sizi Adil Giray'a tanıştırır ve görüştürürüm. Perihan, ben ikisini de söylerim. Konuşma bu dereceye gelince Perihan'ın maksadı tamamen gerçekleşmiş oluyordu. Söz konusu değiştirdi. Ziyafet bitip de Hamza Mirza gittikten sonra neler olup biteceğini beklemeye başladı. Hamza Mirza hemen o gün babasını gördü, halasının üzüntüsünü acındırıcı bir dille anlattı. Hem fikirlerinden faydalanmak hem de kırgınlığını gidermek için görüşmelere Perihan'ın da katılması gerektiğini söyledi. Şehriyar Adil Giray'la yaptığı görüşmelerde aralarında geçen en önemsiz şeylere bile devlet meselesi süsü vererek kocasına öyle naklediyor. Zavallı adamı saatlerce kafasını şişiriyor ve böylelikle hiçbir şüphe uyandırmaksızın Adil Giray'la sık sık görüşme imkanlarını hazırlıyordu. Karısının bu manasız konuşmalarından cidden bıkıp usanan zavallı Şah, oğlunun teklifi üzerine aman beni rahat bırakın da ne isterseniz yapın kabilinden pek münasip olur. Halam ve annenle birleşiniz de her ne isterseniz yapınız. Yalnız hasıl olacak sonucu bana da haber veriniz dedi. Hamza Mirza babasına izin alır almaz doğruca annesinin yanına giderek Şah'ın emrini tebliğ etti. Akıllıca tertiplenen bir iş ne kadar gizli tutulmak istense akıllı insanlar tarafından yine kolayca anlaşılır. Şehriyar gizli emellerinin gerek kocası gerekse oğlu tarafından asla keşfedilmeyeceğini pekala biliyordu. Bu meselede mutlaka Perihan'ın parmağı vardı. Perihan'ın reyi olmadıkça, hatta başlangıcı Perihan tarafından tertiplenmedikçe saray içinde onunla ilgili bir mesele zuhur edemezdi. Şah'ın bu emri ne gibi tesirler altına vermiş oldu. Bu düşüncelerin ışığı altında kolayca anlaşılıyordu. Perihan ise belirli bir amacı olmadıkça kendisi gibi hiçbir teşebbüse girişmeyeceğini gayet iyi biliyordu. Perihan'ın böyle bir teşebbüsü ise herhangi bir gönül meselesiyle ilgili olamazdı. Çünkü Adil Giray'ın henüz yüzünü bile görmemişti. Hem Perihan kendisi gibi öyle sevda ve şehvet düşkünü de değildi. Binaenaleyh buna sebep olsa olsa aralarındaki nüfuz yarışması olabilirdi. Sevdiği erkek kendisine bırakıldığı takdirde Şehriyar, İran'ın devlet işlerindeki bütün yetki ve nüfuzunu Perihan'a devretmeye dünden razıydı. Şehriyar'ı düşündüren ve canını sıkan en önemli nokta şuydu ki, Adil Giray ile ilgili olarak Şah'a anlattığı şeyler sadece kendi hayal mahsulü bir takım kuruntulardan ibaretti.
Şimdi Perihan'ın da katılacağı müzakerelerin anahtarlarını ise bunlar teşkil ediyordu. Perihan gibi zeki bir kız, hatta öyle üstün bir zekaya da lüzum yok. Onun yerine her kim olsa Adil Giray ile daha ilk görüşmede bu yalanların hepsini anlayıp meydana çıkaracak. O takdirde ise kendi çok zor bir durumda kalacaktı. Ondan sonra artık Perihan'ın elinden yakasını kurtaramazdı. Kazdığı kuyuya kendisi düşmekten çok korkuyordu. Gerçi biraz sertçe konuşuvermekle her arzusunu, hatta her emrini yaptıra geldiği şaha iradesini geri aldırmak da mümkündü. Fakat böyle bir teşebbüste bulunacak olursa mesele Perihan'ın da kulağına gidecek. Böyle tehlikeli bir nüfus yarışında üstünlük kendisinde kalsa bile neticede Perihan'ın kin ve hiddetini bir kat daha üzerine çekmekten başka bir işe yaramayacaktı. Perihan gibi her bakımdan kuvvetli bir düşmanın kininden başına ne çoraplar örüleceğini pekala biliyordu. Binaenaleyh durup dururken başını daha büyük belalara sokmamak için Şah'ın iradesini geri aldırmak teşebbüsünden vazgeçti. Bu mesele üzerinde birkaç dakika daha zihnini yordu. Neticede biraz yüzünü kızarttı, gururundan da biraz fedakarlık yaptığı takdirde bu işi kendi maksadına uygun bir şekilde sokabileceğine aklı yattı. Bunun için alacağı tedbirleri zihninde kararlaştırdı. Fakat olaydan dolayı görümcesine karşı kinini, oğluna karşı da öfkesini bütün bütün saklamayarak, "Devlet sırları da artık çoluk çocuk eğlencesi oldu. Öyle seksen türlü fikirle iş mi görülür? Ama neme lazım? Devlet şahındır. Bizim vazifemiz onun emirlerine itaat etmektir" dedi ve kaşlarını çatarak ve oğlunun yüzüne öfkeli öfkeli bakarak biraz da alaylı bir sesle, "Bu daha yani tedbirleri sen mi bulup çıkarıyorsun?" diye sordu. Gerçi meselede kimin parmağı olduğunu bilmiyor değildi. Fakat bu işte Perihan'ın başı altından çıktığını bir başkasının ağzından işitmek istiyordu. Yoksa Hamza Mirza meselenin doğrusunu söylese de söylemese de alacağı tedbirlerde bunun için hiçbir etkisi olmayacağı gibi en ufak bir faydası da olmayacaktı. Hamza Mirza annesiyle halasının arasına yeni bir dostluk girmemesi için güya meselenin bütün gizli taraflarını biliyormuş gibi, "Farz ediniz ki benim tedbirim olsun. Şimdiye kadar bütün devlet işlerini halamla birlikte yürütmüyor muydunuz? Devlet sırları buyuruyorsunuz. Konuşacağınız şeyler halamla annemin arasından çıkıp da Türk hükümetinin kulağına gidecek değil ya. seksen türlü fikir diyorsunuz. Halbuki arada sizinle ondan başka kimse yok. Hem halam devletimize yabancı mıdır?" Sözleriyle mukabele etti. Bu sözlerin her biri Şehriyar'ın kalbine kızgın bir demir gibi dağılıyordu. Fakat niçin saflık derecesini çok iyi bildiği oğluna bile gerçek düşüncelerini sezdirmek işine gelmediği için olanca zekasını kullanarak nefsini tutuyor. Fakat bir yandan da sitemi elden bırakmıyordu.
Alaylı alaylı devam etti. Maşallah, ne güzel düşünmüşsün. Ben Adil Giray'ı samimiliğime inandırıp ve kendisine emniyet telkin edip de bu konularda konuşturuncaya kadar ne zorluklar çekmiştim. Şimdi Perihan'a birdenbire açılır mı sanıyorsun? Diyecek oldu. Hamza Mirza hemen cevap verdi. Siz o ciheti merak etmeyiniz. Adil Giray'ın bana çok emniyeti vardır. Kendisi mert bir zat olduğu için hakkında gösterdiğim mertçe muamelelere karşı nankörlük etmez. Halamla müzakereye girişmesi için kendisini ben ikna ederim diye cevap verince Şehriyar, yalancılığının bütün çıplaklığıyla, bütün rezilliğiyle ortaya dökülmesinden büsbütün korktu. Adeta bütün kanı başına sıçrayarak yerinden sıçradı ve haykırdı. Sakın ha çocuk, sen öyle şeylere karışma. Kaş yapayım derken göz çıkarır, meseleyi bütün bütün karıştırırsın. Adil Giray'ı yine ben görüp işin çaresine bakmalıyım diyerek bu yoldan hiçbir teşebbüse girişmemesini oğluna tekrar tekrar tembihledi. Umulmadık bir yerden umulmadık yeni ve can sıkıcı bir olay çıkmaması için hemen o geceden itibaren Adil Giray'la mülakat için kendini hazırlamaya başladı. Odasına çekilerek meseleyi Adil Giray'a ne şekilde açacağını düşündü. Hatırına muhtelif konuşma şekilleri geliyor fakat hiçbirinde karar kılamıyordu. Nihayet ilk düşündüğü şekilde konuşmayı en uygun buldu. Arkası yarın.